YouTube'un en gerçek kanalına hoş geldiniz. Ben Eray Gerçek. Bugün sizlerle bir mikrofonun kutu açılışını yapacağız. Ama bu videoda sadece kutuyu açmakla kalmayacağız. Aynı zamanda biraz da sesin hikayesinden ve mikrofonun aslında içerik üretimindeki en önemli parçalardan biri oluşunu konuşacağız. Çünkü bir süredir kullandığım ve şu anda da beni duymanızı sağlayan D J I mikrofon setine veda ediyorum ve onun yerine Rode Wireless Pro'ya geçiyorum. Neden böyle bir karar aldım? Hangi mikrofon kimler için uygundur? Ve bu iki sistem arasında nasıl farklar var? Tüm detaylarıyla bu videoda sizlere anlatacağım. Bu arada maalesef videonun sonunda söyleyince çok etkisi olmuyor. Bu yüzden başlamadan söyleyeyim. Eğer videoların devamını görmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonu da aktif. Maddi anlamda da destek olmak isterseniz oraya da beklerim deyip biraz geri saralım. YouTube'a başlayınca ilk akla gelen ve alınan şey genelde kamera olur. Ama içerik üretmeye derinlemesine girdiğinizde anlıyorsunuz ki görüntüden daha da önemli şeyler var. Mesela ses. Çünkü görüntü kötü de olsa izleyici yine de bir şekilde idare edebiliyor. Ama sesiniz kötüyse o videoyu anında kapatıyorlar. Ben de bunu kanalımda birebir tecrübe etmiş biri olarak söylüyorum ve bu yüzden zamanla ses tarafına daha fazla önem vermeye başladım. D J I Mic'in ilk versiyonu bu anlamda çok güzel bir başlangıç noktasıydı. Hatta o an olduğum noktada biraz fazla bile olabilirdi ama kalite ve verdiğim paranın hakkını alabilmek benim için hep önemli kriterler olmuştur. Her neyse, bu mikrofon kompakt tasarımıyla, kutusuyla, pratik bağlantısıyla bana uzun süre eşlik etti. Ses kayıtlarınızı içinden almak için yazılım indirmenize bile gerek yok. Bir U S B belleği bilgisayara takar gibi vericiyi takıp kayıtlarınızı alabiliyorsunuz. Üstelik hem hafif hem de çok kolay taşınabilir. Ama bir noktadan sonra işler değişti. Bazen doğru ayar yapamadığım için sesin rezalet olduğu ve çöpe attım veya tekrar çekmek zorunda kaldım. Videolarım oldu ve şunu anladım. Sadece kayıt almak değil, o kaydın her koşulda güvenli ve kaliteli olması gerekiyordu. İşte burada Rode Wireless Pro devreye girdi. Şimdi önce bir kutu açılışını izleyelim. Sonra da hikayeyi bitirip Rode Wireless Pro'yu anlatmaya başlayalım.
I'ma gotta get it, get it. I'ma gotta get it, get it. I'ma gotta get it, get it.
YouTube'un en gerçek kanalına hoş geldiniz. Ben eray gerçek. Bugün sizlerle bir mikrofonun kutu açılışını yapacağız. Ama bu videoda sadece kutuyu açmakla kalmayacağız. Aynı zamanda biraz da sesin hikayesinden ve mikrofonun aslında içerik üretimindeki en önemli parçalardan biri oluşunu konuşacağız. Çünkü bir süredir kullandığım ve şu anda da beni duymanızı sağlayan D J I mikrofon setine veda ediyorum ve onun yerine Rode Wireless Pro'ya geçiyorum. Neden böyle bir karar aldım? Hangi mikrofon kimler için uygundur? Ve bu iki sistem arasında nasıl farklar var? Tüm detaylarıyla bu videoda sizlere anlatacağım. Bu arada maalesef videonun sonunda söyleyince çok etkisi olmuyor. Bu yüzden başlamadan söyleyeyim. Eğer videoların devamını görmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonu da aktif. Maddi anlamda da destek olmak isterseniz oraya da beklerim deyip biraz geri saralım. YouTube'a başlayınca ilk akla gelen ve alınan şey genelde kamera olur. Ama içerik üretmeye derinlemesine girdiğinizde anlıyorsunuz ki görüntüden daha da önemli şeyler var. Mesela ses. Çünkü görüntü kötü de olsa izleyici yine de bir şekilde idare edebiliyor. Ama sesiniz kötüyse o videoyu anında kapatıyorlar. Ben de bunu kanalımda birebir tecrübe etmiş biri olarak söylüyorum ve bu yüzden zamanla ses tarafına daha fazla önem vermeye başladım. D J I Mic'in ilk versiyonu bu anlamda çok güzel bir başlangıç noktasıydı. Hatta o an olduğum noktada biraz fazla bile olabilirdi ama kalite ve verdiğim paranın hakkını alabilmek benim için hep önemli kriterler olmuştur. Her neyse, bu mikrofon kompakt tasarımıyla, kutusuyla, pratik bağlantısıyla bana uzun süre eşlik etti. Ses kayıtlarınızı içinden almak için yazılım indirmenize bile gerek yok. Bir U S B belleği bilgisayara takar gibi vericiyi takıp kayıtlarınızı alabiliyorsunuz. Üstelik hem hafif hem de çok kolay taşınabilir. Ama bir noktadan sonra işler değişti. Bazen doğru ayar yapamadığım için sesin rezalet olduğu ve çöpe attım veya tekrar çekmek zorunda kaldım. Videolarım oldu ve şunu anladım. Sadece kayıt almak değil, o kaydın her koşulda güvenli ve kaliteli olması gerekiyordu. İşte burada Rode Wireless Pro devreye girdi. Şimdi önce bir kutu açılışını izleyelim. Sonra da hikayeyi bitirip Rode Wireless Pro'yu anlatmaya başlayalım.
I'ma gotta get it, get it.
And it's a t- for the comma and a comma and a comma, got it. Comma and a comma and a comma, got it. Get it, get it, comma and a And it's a t- for the comma and a comma and a comma, got it.
I'ma gotta get it, get it.
Comma and a comma and a comma, got it. Get it, get it, comma and a.
I'ma gotta get it, get it.
And it's a t- for the comma and a comma and a comma, got it.
Artık videonun şu dakikası itibariyle sesimi Rode Wireless Pro'dan alacaksınız. Bu mikrofonun en büyük farkı otuz iki bit float kayıt alabiliyor olması. Bu ne demek? Ses çok yüksek olsa bile patlamıyor. Çok düşükse de sonradan kurtarmak daha kolay oluyor. Yani kayıda başlamadan önce gain, yani kazanç ayarlarını milimetrik yapmamıza gerek kalmıyor. Belki kameranın önündeki ve arkasındaki insanların farklı olduğu bir denklemde bu çok önemli olmayabilir. Çünkü kameranın arkasındaki kişi anlık olarak bir kulaklık yardımıyla sesi takip edebilir ve bir problem duyduğu anda ayarlara müdahale edebilir. Ama benim gibi tek kişilik dev kadroysanız sesi sadece çekim bittikten sonra duyabiliyorsunuz. Ama otuz iki bit sayesinde ses ayarını doğru yaptım mı diye strese girmeye gerek kalmıyor. Ben sırf bu özellik için bile mikrofon değiştiririm arkadaş. Neyse, biraz daha teknik olmak gerekirse otuz iki bit float ses dosyası kayıttaki dinamik aralığın daha geniş olduğu anlamına gelir. Özellikle anlık ses yükselmelerinde, örneğin biri bağırdığında, örneğin biri bağırdığında ya da ani bir gürültü olduğunda ilk versiyon D J I Mic gibi yirmi dört bit sistemlerde ses patlama yapar. Ama otuz iki bit float sayesinde bu risk yüzde yüz olmasa da çoğu senaryoda ortadan kalkmış oluyor. Bu ses kayıt dosyalarındaki otuz iki bit şöyle düşünebilirsiniz. Örneğin fotoğrafçılıkla uğraşıyorsanız RAW fotoğraf olarak, eğer video işleriyle uğraşıyorsanız da log format gibi düşünebilirsiniz. İkisinin de temel özelliğine dinamik aralığı çok fazla ve istediğiniz gibi üzerinde oynama yapabiliyorsunuz. otuz iki bitte birebir olarak olmasa da buna benzer bir şey. Tabii bir mikrofon sistemin sadece ses kalitesi değil, çekim günü sizi yarı yolda bırakmaması da önemli. Rode Wireless Pro verici başına yedi saat çalışma imkanı sunuyor. Taşıma çantasıyla birlikte de toplam yirmi bir saatlik bir kullanma süresi vaat ediyor. D J I Mic'te ise vericiler yaklaşık beş buçuk saat dayanıyordu. Kutuyla birlikte de bu süre on beş saate kadar çıkabiliyordu. Tabii şimdi dürüst olmam lazım. Benim çekimlerim sadece iç mekanda ve nispeten kısa sürdüğü için D J I'de de bu konuda bir problem yaşamamıştım. Ama elbette sürenin daha uzun olması acil durumlarda Rode tarafında bir avantaj sağlayacaktır. Bu arada bir de D J I'nin otuz iki bit kayıt imkanı sunan D J I Mic iki mikrofonu var. Onda da vericiler altı saat, kutuyla birlikte de on sekiz saate kadar kullanım imkanı sunuyorlar. Rode Wireless Pro'nun bir diğer avantajı ise dahili timecode desteği. Ben tek kamerayla çekim yaptığımdan benim pek fazla işime yaramayacak ama birden fazla kamerayla çekim yapıyorsanız sizin için hayat kurtarıcı olabilir. Bu timecode desteği sayesinde görüntüyle sesi senkronize etmek çok daha kolay hale geliyor. D J I Mic bir ve ikide bu özellik bulunmamakta. Ama özetle bu özellik sayesinde her çekim sonrası elle hizalama yapmadan post prodüksiyonda sadece bir iki ayar yaparak görüntü ve sesi eşleyebiliyorsunuz. D J I'nin bence önde olduğu konulardan biri de videonun başlarında da kısaca bahsettiğim ses kayıtlarını U S B bellekten alır gibi çekebiliyor olmamız. Bu özellik hem D J I Mic bir hem de D J I Mic ikide aynen devam etmekte. Rode tarafında ise bilgisayardan Rode Central uygulaması ile bağlanmak gibi bir zorunluluğumuz var. Rode'un da burada şöyle öne çıktığı bir özellik olabilir belki. İki mikrofonla kayıt aldığınız senaryoda D J I'de iki mikrofonu tek tek bilgisayara bağlamanız gerekiyor. Rode'da ise şarj kutusunu bağladığınızda iki mikrofonu da tek seferde bağlamış oluyorsunuz.
Bir de kayıtları düzenlemek yazılımla bana biraz daha rahat oluyor gibi geldi. Ama bu artık biraz subjektif ve tercih meselesi oluyor. Rode'un yaka mikrofonu girişleri vidalı. Yani mikrofon kablosunun yanlışlıkla çıkma ihtimali yok. D J I Mic'te ise bu giriş tak çıkar şeklindeydi ve bir kere de olsa bu kablonun çıktığına çekimlerimde şahit oldum. D J I'ye övebileceğim bir konuda dokunmatik ekranın olması ve ayarları üzerinden kolayca yapabiliyor olmak. Rode Wireless Pro'da ise ayarların bir kısmını üzerindeki fiziksel düğmelerle yapabiliyorsanız da bir bilgisayar veya mobil cihaza bağlayıp ayarları öyle yapmak isteyeceksinizdir. Bu mikrofonlar biraz pahalı sistemler. Ancak Rode Wireless Pro'nun kutusundan çıkanlar bu durumu biraz dengeliyor. İçerisinden çıkan iki adet yaka mikrofonun tanesi altı bin lira seviyelerinde. Ayrıca kamera ile alıcıyı bağladığımız kablo da düz değil, sargılı şekilde ve bu bana daha güvenli hissettirdi. Ben hem Rode Wireless Pro'yu hem D J I Mic ikiyi uzun süredir takip ediyordum. İkisini de Akakçe listeme dahil etmiş ve indirim kovalıyordum. Bir gün Rode'un Türkiye distribütörü Compel Trendyol üzerinde ciddi bir indirim yaptı. Ve ben de bu fırsatı kaçırmayıp Rode Wireless Pro'yu satın aldım. Bence D J I Mic bir hala çok iyi bir ürün. Eğer içerik üretimine nispeten daha yeni başladıysanız veya hızlı pratik çözümler arıyorsanız sizi fazlasıyla memnun eder. Ama işin içine post prodüksiyon ve daha güvenli kayıtlar giriyorsa otuz iki bit float sizi birkaç adım öne taşıyacaktır. otuz iki bit içinde ilk akla gelen iki model var. D J I Mic iki ve Rode Wireless Pro. Dediğim gibi hangisi düzgün bir indirime girerse ben onu alacaktım ve şansıma bu Rode Wireless Pro oldu. Bence kesinlikle iki cihaz da birbirine denk. Şu an size D J I Mic ikiyi dinletemiyor olsam da iki mikrofonun ses karakterleri birbirinden farklı. Ama post prodüksiyonda bu fark kapanabilir seviyelerde. Burada ayırıcı fark belki şu olabilir. Eğer sürekli dış çekimler yapıyorsanız D J I Mic ikinin hem daha küçük hem daha kullanım kolaylığı sunması hem de dahili aktif gürültü engelleme özelliğinin olması açısından o yönde bir tercih yapmanız mantıklı olabilir. Ama benim gibi sürekli iç mekanda çekim yapıyorsanız Rode Wireless Pro için eksi olarak gözükebilecek bilgisayara bağlantısı zorunluluğu vesaire bir sorun teşkil etmeyecektir. Zira bağlayabileceğiniz bir bilgisayar her zaman elinizin altında olacak çünkü. Ayrıca kutu içerisinden iki adet yaka mikrofonu çıkıyor olması da neredeyse fiyatını nötrlüyor zaten. Biraz önce bahsettiğim fark sizler için belirleyici bir kriter değilse ve işin sonunda hala kararsız ve benden dürüst bir yorum duymak istiyorsanız size hangisi daha uygun fiyatlıysa onu alıp geçebilirsiniz diyebilirim. Kesinlikle Rode Wireless Pro'da D J I Mic iki de sizleri üzmeyecektir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Şu an hangi mikrofonu kullanıyorsunuz veya almayı düşünüyorsunuz? Rode mu, D J I mi, başka bir şey mi, yorumlarda buluşalım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.